Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. İnşallah nasıl iyisinizdir inşallah. Ee, uzun zamandan beri e, ben farkına vardım. E, bu şekilde hal hatır sormadığımın farkına vardım. Bundan sonra artık ilk önce hal hatır soracağım arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. E, malum biliyorsunuz hastalık ayları başladı. Rabbim herkese sağlık, sıhhatler versin inşallah. E, bugün de sizlere Kastamonu yöresine ait kanlıca mantarı e, kompostası nasıl yapılır onu çekmeye çalışacağım sizlere. E, bunun turşusu da oluyor ama biz komposta şeklinde yapacağız. Size ben onları anlatacağım. Gerçi biz e, daha önce şimdi yıkadık falan hazırladık. İşlemlere başladık ama ben olan işlemleri size göstereyim. Şimdi burada ayıkladığımız kanlıca mantarları güzelce temizledik. E, bol suda yıkadık. E, kaynar suyumuza ilk önce bir taşım kaynattık. Bunu bir döktük. Tekrar ikinci bir suya aldık. E, belli bir şekilde haşlıyoruz arkadaşlar şimdi bunları. Bu şekilde haşlama alıyoruz. Belli bir şekilde haşladıktan sonra e, burada dezenfekte ettiğimiz şişelerimiz var arkadaşlar. Kamera düştü. Kamera düşme. Evet. Bu şekilde şişelerimiz hazır. Kapaklarımız dezenfekte edildi. Buraya da e, yaptığımız, ağzını kapattığımız, kaynar kaynar şişelere koyduğumuz kompostlarımız burada arkadaşlar. Kanlıca kompostası. Turşuları daha bir değişik şekilde oluyor arkadaşlar. Rabbim inşallah afiyetle yemeği nasip etsin bizlere. Ee, burada neymiş? Dolmamız pişiyor Kerem. Kameramız bulandı. Kerem yaprak sarması yapmış eşim. Ee, burada da mercimek çorbamız var bu akşamlık. Kırmızı mercimek çorbamız arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım. Bu da pişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu şekilde pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Piştikten sonra şişemize dolduracağız. Arkadaşlar e, pazarlarda çeşitli kanlıca mantarları var ama bizim o yörenin, Kastamonu'nun, yani bizim Pınarbaşı bölge tarafının, İnebolu tarafının tadını tutmuyor. E, bunlar da değişik değişik kanlıcalar var. Siyah kanlıca, işte çam kanlıcası falan değişik şeyler bulunuyor. E, bir saniye arkadaşlar, telefon geldi. Evet arkadaşlar, haşlanmış mantarlarımızı şişelerimize doldurduk. Şişelerimize dolga çekemedim. Bildiğiniz gibi kepçe yardımıyla şişelerimizi doldurdum. Üstüne de suyunu ekledim. Böylece mantar konservelerimiz hazır. Ve biz tuz falan hiçbir şey atmadık arkadaşlar buna. Pişirirken atacağız. Nasıl Ayşe?
Tuz atılmaz.
E bazısı tuz atıyor, limon da atıyor. O başka türlü.
Tuzu konserve
Bu konservesi arkadaşlar. Belki kompost demiş olabilirim yanlışlıkla. Konserve, mantar konservesi. Sadece haşlayıp e, kaynar kaynar biz şişelere koyduk. Kimisi de şişelere koyup suyla beraber e, bir tencerede, kazanda kaynatıyor. Öyle şekilde de muhafaza altına alıyor arkadaşlar.
Komposta gibi işte.
Şimdi bunları üstüne örtelim. Böyle sabaha bekleyecek. Sabah akan makan olursa
Kabarır zaten kapağı.
e, kabarır zaten kaba. E, bir de bunların e, turşu şeyi oynuyor. Gene yöntem aynı. E, bir saniye. Şöyle oturdum yerde çekeyim. E, dediğim gibi e, bunların bir de turşu olarak olanları var. Gene haşlayıp şişelere koyuyorsunuz. E, kaynar suyu ekliyorsunuz. Gene e, kaya tuzundan biraz atıyorsunuz. Şişenin oranına göre. E, sarımsak ve bazı insanlar nohut atıyor. Tane karabiber atıyorlar. O şekilde ağzı kapatıp da o da mantar turşusu oluyor arkadaşlar. E, altern alternatifleri çok.
Ama öyle turşuya da güvenemem.
Çeşitleri çok. E, herkes e, kendi bildiği şekilde yapması lazım. Emin olmadığı bir şeyi denemeyin. Maazallah mantar zehirleyebilir çünkü. Onun için gayet dikkatli olmak zorundayız arkadaşlar. E, şu anda tam mevsimi kanlıca mantarların. Haftaya da bir tellice mantarı gelecek. Alırsak bir tellice mantarı, onu da turşusunu yapacağız değil mi akşam?
He?
Turşu yapacağız tellice mantarı.
Yok be, öyle koyacağım böyle.
Gene mi böyle koyacağım?
He. Turşuya güvenemem ben.
Abla ha.
Turşuya vallahi güvenemem. Ona hiç.
Ablamınki turşu değil.
Aa, ablam da bak, ablam ne yapıyor?
Abla, ablamınki turşu değil miydi?
Hayır turşu değil.
O da böyle yapıyordu.
Ablam şişeye dedi koyuyorum, yıkıyorum diyor.
Evet.
Şişeye basıyor. Ondan sonra kapağını sıkıştırıp tencerede kaynatıyorum diyor.
Evet.
Kazanda yani, anladın mı? Ha, ben de onun öylesini yapmadım. Ben şişe, haşladım biraz, kaynadı. Kaynar kaynar komposta gibi doldurdum, sıkıştırdım ha.
Aslında ama ben sanki o turşuları da var biliyorum. O,
O, onlar turşu da kuruyormuş da onu ben bilemem, onu yapamam.
o turşu da iyi oluyor. Soğanlı mantarı kavurunca güzel oluyor yani mantarlar. İşte arkadaşlar e, kışlık mevsiminde yapılan şeyler güzel oluyor arkadaşlar.
O ona güvenemiyorum işte, ondan korkuyorum. Onu iyi bilen yapıyor ama ben yapamam.
Evet. Tabii onda usta olmak bilmek gerekiyor.
Riski kendim alamam.
Tecrübeli insanlara danışmak gerekiyor arkadaşlar. Maazallah mantar zehirler arkadaşlar. Biz korkuyoruz yani. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, gerekli açıklamaları da videonun altına yapacağım. Ee, destekleri benden esirgemeyin. Yorum yapın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.